Aferin sana. Aferin. Hadi içeri giriyoruz. İçeri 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 gel.
İçeri içeri gel. Yanlış yer yanlış.
Gel.
<laughs> Yanlış yere.
Gel. Aferin benim tosunuma. Buraya geleceğiz. Bugün seni bekliyor. Gözde seni bekliyor.
Gel annem, gel annem.
Kuzum merhaba,
Pisi
Ana herkes buradaymış lan.
merhaba.
pisi, pisi pisi.
Aşkım.
Ne sevgi.
Gözde gerçekten şizofren değil mi?
Toprak gel.
Köpeğe pisi pisi dedi lan.
Ben.
Ben herkesi pis pis severim. İnsanları da öyle severim.
Sen tut ablası.
Kuzum merhaba.
Evet, kutu açılışımıza hoş geldin. İşin şakası bir yana bu çocuğun özellikle uygulamasını göstereyim istedim. Bu cihaz nebulizatör cihazı. Zaten bebeğin de nefesinden anlaşılacağı üzere solunum problemi var. Daha da kötü bir şey var aslında. Akciğerinde kist var. Kist değil lan, kitle var.
De.
Kist ne? Kist tip değildir Allah korusun.
Değil değil.
Zaten olmuyor. Köpekte kist de olmuyor.
Olsa duramaz.
İnsanda oluyor. Olsa duramazmış. Tıbbi yorumu aldık buradan. Bu aletin adı nebulizatör.
Ay ben dayanamadım, açtım.
Ne bu lazer mi? <laughs> Dilim dönmedi.
Ne bu lazita?
<laughs> Dilim dönmedi.
Toprak kuzusu.
Ne bu la?
Ne bu lazita?
Bu hortum.
Bu arada.
Yapacağımız şey şu.
Şey yapsak peki, yakılıp taksak da oraya soksak havluyla.
Ya şu mu şu muhtemelen iş görecek gibi geliyor bana.
Sakin bir çocuk mu?
Çünkü sakin, çok sakin bir çocuk. Söz dinleyen bir çocuk.
Annem.
Sakinlikten öte.
Seni yerim ben.
Bunun gençliği daha efsaneydi ama
Güzel,
Küçük golden.
yaşlandı.
güzel kuşum benim.
Küçük bir golden'dı.
Eskiden küçük bir golden.
Bu ama. <laughs>
<laughs>
Eskiden küçüktü. <laughs>
Eskiden o gün benim küçüktü.
Sanki o maskeyi siz alıp götürecekmişsiniz gibi hissediyorum ben ama.
Kuzum.
<laughs> Vallahi bu bundan çıkmadı falan diye.
O da bebek maskesi.
Bebek dedi bebek.
Tabii bebek gibi bir hekim
Suratıma bak.
Hı hı.
arkadaşımız olduğu için.
<laughs>
Bunun buraları delik yalnız, niye?
Yaptığım harekete bakar mısın ya?
Bu terslikte bir iş var. <laughs>
Ama buraları delik, ben anlamadım bunu.
Bunda beyaz jölesi gibi.
Şey, karıştırması için havayı.
<laughs>
Yani düz ventolini almaması için.
Düz ventolini alırsa kafası güzel olur köpeğin, bebeğin.
Neden düz ventolin almıyor?
Oo, bizim kondansatör gibi ses çıkarıyor.
Toprağa o iyi olur büyük.
Evet, hava çıkartıyor. Şimdi buraya naneli
Nane limon.
Nane likörü koyuyoruz oraya.
buraya naneli nargile şeysi koyuyoruz. Bu ilacın ismi banlanacağını bile bile şey ban diyorum.
Yengen kurudu oğlum, köz getir.
Sensör. Niye sensör deyip duruyorum ki?
Sensör.
Sansür.
Sansürleneceğini bile bile konuşmak çok güzel oluyor.
Kendisi bir
Ben dur Yusuf'u uğraştıralım mı?
Olanlara sensörler.
Şimdi kullanırken dikkat etmeniz gereken, çünkü de biliyorsunuz ki
iş çıkarıyor.
Yazmaman lazım.
<laughs> Ben geçiyorum.
Baş monitörü gıcık etme yolları. Abla sen çok güzel duruyorsun. Hiç bozma.
Yere oturun. Oturmuş belki de.
İlk önce Nilay'dan başlayalım.
Aa, evet.
Nilay da örneğini gösterelim.
Şimdi bak.
Toprak nargilesi nasıl yapılır?
Toprak. Bak bak şimdi Toprak.
Tenhayedeki hosteslerin kenar takımını gösterdiği gibi göster.
Yapmanız gereken bu tip ses çıkaran cihazlarda, derisine sprey sıkacağınız durumlarda tavsiyem şudur. Çocuğun önce alışması için, tabi ilacı da israf etmeyelim. Bu cihazın çocuğa daha değmeden önce, yeri titretiyor lan. Çocuğa değmeden önce şöyle bir çalıştırmanız lazım ki böyle direkt çalıştırıp ağzına yüzüne girerseniz bebenin, bu bebeler korkar. Sonra bir daha yaptırmak istemez. Bu arada bunu ya uygulamada rekor bir yöntem keşfedilmişti. Rüzgar'ın sahibine buradan selam ederim izliyorsa eğer. Bunu kediye yapamayacağınız için kedilerde şu kafayı çıkartıp bunu taktıktan sonra bak şimdi şuradan zaten çıkışı görüyordur. İlacı israf etmeyeyim. Şu çıkışı dolabın içine, box'ta bile şey oluyor çünkü. Bir mutfak dolabının içerisine şuradaki kapaklar gibi bantlayıp kediyi içeriye kapatıp kapağı kapağı
Kediyi dolaba mı koyacağız?
Tabii.
evet.
Kapatmış.
Evet.
Bana çok ütopik geldi.
Ama o çok iyiydi gerçekten.
Çok güzeldi ama şunu söyleyeyim, Rüzgar birkaç uygulama sonra buna alışıp kapağın önünde yattığı falan pozisyon var.
Yani
Çünkü nefesleri birkaç uygulama sonra rahatlayınca gerçekten şey oluyorlar. Sevmeye başlıyorlar. Bu arada bağımlılık yaptığı da doğru. Literatürde de var. Annem bu neymiş? Bak bakayım be. Yok.
Gel.
Yok. Gel hadi, gel hadi, gel hadi, gel hadi, gel hadi. Bir bak, bir bak, bir bak. Annem bak, bu işin kaçışı yok. Nefesinin rahatlaması.
Şey çıktı.
o önemli.
Bu ne? Bak, kuşlamıyor.
Dolaba koyulur mu?
Dolaba koyalım.
İşte o kadar.
Aferin.
İşte o kadar. Çok güzel değil mi? Ablası kafayı tut arkadan. Aferin. Sev ablası bir yandan. Sev.
Gel.
Sev. Sev.
Doruk Bey'den mi?
Yok yok, doğru bağlı değil.
Aferin. Bana bağlı değil değil mi şu an? Ha.
Değil.
Bana.
Toprak. Toprak gel.
Gel. Hadi çıkalım.
Gel gidiyoruz.
Hadi gidiyoruz gel.
Hadi gel.
Toprak gel.
Oturtur ablası.
Gel.
Otur anneciğim. Aferin sana.
Direkt bantı geçirsek kafasını.
Aferin. Yerleştir.
Onu alır mısınız?
Tamam. Tamam bir tane. Tamam bir tane. Bunu almamız lazım ama.
Çıkarayım sonra takayım mı?
Bekle, bekle bir dakika. Bak bir kere aldıktan sonra alışacaksın zaten.
Toprak otur. Toprak.
Sakin.
Şeyi kapatayım mı? İlaç gitmez.
Bak korkulacak bir şey var mıymış anneciğim? Korkulacak hiçbir şey yok. Bak maskeyle almazsan kafana poşet geçireceğiz ama. Sakin ol. Sakin ol.
Geliyor mu hava?
Bunu bir tehdit olarak algılama. Geliyor geliyor. Bunu bir tehdit olarak algılama ama bu bir tehdit. Rahatladın değil mi? Bu arada bu ilaç ilk başta uygulaması çok zor.
Doktora ne dedi bu?
Şey demedi ya. Ben baktım da böyle.
Şu an benim gibi biraz güreşmeniz gerekiyor. Çünkü çocuğun zaten solunumu problemli.
Ama yarısı düzeldi.
O yüzden bu tip sıkıştırma onu çok deprese ediyor.
Böyle oldu dün de oldu.
Strese sokuyor.
Düzeldi ama
Ama ilacı bir tık böyle bir dakika bir aldırmayı başarırsanız ondan sonrasında gerçekten
Birazdan düzelmesi tekrar bozuluyor yani.
son dakika geri bozulmaya başladı.
rahatladığını o hissediyor.
Vallahi.
Yani bunu bilen bilir. Bu ilacı ben de kullandım.
Vallahi.
Astım krizlerim tuttuğu için. Şu an rahatladığının farkındasınız.
Genelde molası mı oluyor?
Yani şu an tepinmeye kalksa Yusuf'u keşke çekebilsek şu
Hep böyle oluyor. Nasıl bir şey?
Şey.
an şu Sincan oturuşuyla. Bak şu an hiç zorlamıyorum. Kaf çenesini bana dayadı. Mine ablası sen sev bir.
Bitti mi?
Yok. Hadi gel anneciğim. Aferin sana. Aferin. Aferin. Bak az önceki gibi tepki vermediği açıkça görünüyor zaten. Kilo itibariyle yetmiş kiloluk bir insana göre doze edildiği için bu ilaçlar, yani yarısını geçmek kafi bu boyutta bir köpek. Ama ağır tablolarda tamamını kullanmak bile iyi. Bu arada ilacın ismini ve uygulamayı sadece ihtiyaç halinde kalan sahipler için anlatıyorum. Hiçbir şeyi tabii ki vermiyorum. Bunlar bir hekim onayıyla uygulanması gerekiyor. Hoşuna gitti değil mi? Nane de katayım mı biraz? Aferin anneciğim. Çok akıllısın sen. Çok akıllısın. Bu nebul maskeleriyle, nebulizatör maskeleriyle eğer yapamazsanız uygulanacak en güzel yöntem o köpeğe yakalık takmak. Elizabeth yakalık. Yakalığı taktıktan sonra yakalığın üstünü şeffaf, çevreyi görebileceği bir poşetle sarmak. Çünkü korkmaması da lazım. Poşetin içerisine bu havayı basmak olur. Solunum problemlerinde bu ilaç semptomatik bu arada, bilginiz olsun. Sadece ve sadece belirtiyi ortadan kaldırıyor. Akciğer hacmini arttırıyor. Yoksa bu çocuğun akciğerindeki kitleye yapabileceği hiçbir şey yok bu ilacın. Bu bir tedavi yöntemi değil. Hastalığın sorunlarını ortadan kaldırma tedavisi diyebiliriz. Bak az önce deli gibi hırlayarak solunum alıp veriyordu. Birazdan çıkınca görürüz bak şimdi durumunu. Böyle baygınlık geçireceğim anlar aklıma geldi ya. Hastaneye koşarak yetişiyordum. Aferin. Arada bir sıkılır, arada bir böyle nefes aldırmakta fayda var.
Bu arada bu ilacın uygulanacak tablet, şurup, enjectable gibi uygulamaları da var. Yalnız akciğere uygulanacak ilacın akciğer üzerinden verilmesi, yani dakikalar içerisinde etki almamıza ve bu etkinin daha kuvvetli olmasına, uzun sürmesine sebep verdiği için ağır tablolarda bu yöntem tercih ediliyor. Yoksa her solunum yolu hastasında bu yönteme gidilmez tabii. Uygulamanın bir vakti var. İş gücü gerekiyor. Şu an şu içindeki sıvının bitmesi bizim için önemli olan. Tamamen bitsin diye dediğim gibi çaba vermiyoruz. Bu arada ilacı kullandıktan hemen sonra şu etkiyi yaşarsınız. Yaklaşık bir beş dakika falan böyle sanki daha kötü gelmiş gibi ilaç bir etki verecek. En başta boğazını tutuyorum. Ciddi bir gıcık oluşturuyoruz işin tıp dışı açıklaması. Gıcığın latincesi ne ya? Baga girdi. <laughs>
Expectorant kullanılan ilaçlar.
Ekspektoran değil.
Expector.
Ex expectoris.
O Harry Potter'da değil miydi?
Expecto patronum.
He?
<laughs> Harry Potter'da değil miydi o?
Aynen aynen.
Expecto.
<laughs>
What's the mean? Gıcık.
İşlem şu an bu kadar. Zaten amacım şu an tedavi uygulamak değil tam anlamıyla. Bir de ilk uygulama olduğu için bir tık bekliyorum. Hadi kalk Füsun, tamam. Ablası bir yürüyüşe çıkart şöyle. Kapının önünde bir ileri geri bir yürüsün, bir akciğerler hareket etsin.
Toprak gel bakalım.
Evet, işlem bu kadardı. Hekimlerimizden aldığımız bilgi ışığında ekstra yapmamız gereken birkaç şey olduğunu öğrenmiş bulunmaktayız. Bu arada çocuğun devamlılığı bizde değil. Çünkü M R vesaire falan çekilmesi gerekiyor. M R'lar bizde olmaması sebebiyle hasta sahibimiz aslında başka yerde çocuğun tedavisini yürütüyor. Lakin yakın olması ve çocuğun hasta kaydının bizde bulunması sebebiyle hani çocuğun geçmişini biliyoruz. Ee, uygulamaları bizde oluyor ama o diğer kansere bağlı, e, kanser demek zorundayım burada maalesef. Çünkü adı o. Kansere bağlı tedavi yönetiminde kontrollerinde M R bulunan bünyesinde bir hastanede kontrolleri yapılmaktadır. Ben bunları böyle atıyorum. Bunları bu arada temizleyin. Ben hasta sahibine söyleyeceğim şimdi. Bu normalde şu mesela şey kullanmıştım. Ben bunu kullanıyordum. Bunda kaçırmıyor.
Direkt.
Direkt ilaç yüzde yüz gelmiş oluyor.
Evet.
Dışarıya kaçma şansı kalmıyor ilacın. Hiçbir zaman kutu geldiği gibi yerleştirilemez. Evet, uygulama buraya kadar. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Kanala abone değilseniz abone olmayı unutmuyorsunuz. Şu yanda da linkler, şeyler var. Yusuf koyar onları. Uygulamayı göstereyim istedim. on yaşında bir çocuk bu. Akciğerinde kitle sebebiyle gelmişti. Vesaire vesaire. Zaten gerisini de duydunuz. Görüşürüz. Hiç konuşasım gelmedi şu an karanlık ekranda.
Vurmayın kamerayı artık.
Tamam, direkt.